Merhaba arkadaşlar, Çek Oyunlar'da inlenmekteyiz. Bugün kafa topu oynuyoruz. Ama
Efe ben sana meydan okuma gönderdim.
tamam, Onur bana meydan okuma gönderdi. Ben bu... Ay basamadım Onur.
Bak bir daha meydan okuyacağım sana.
Evet, okuyor Onur şu an meydan.
Ondan sonra
Arkadaşlar bakın. Şimdi Onur davet atacak bana.
attım bile.
Ben buradan oyuna diyorum. Şimdi Onur'la oynuyorum. Onur geldi buradan.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Ve karşılaşma başladı. Oradan golü var. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Tam defa skor 1-0. Oyuncu donduruldu. Sub-Zero misali buzlandı. Panter kesildi. Maç şimdi 2-0. Şansını üst taraftan deniyor. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Kalesini gole kapadı. Aniden büyük kafa kullandı. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı.
Golü de attı. Büyük kafa gol attı.
Büyük kafa zamanı. Büyük kafa gol getirdi.
Oo.
Gol getirdi. Gol. Yukarıdan gol peşinde. Vurdu ve gol.
Gol 3-2 oldu. 50 saniye kaldı.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Kendi oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Havadan vuruş. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Rakip ayağı kazanabilir.
Sahada gerginlik çıktı. Golün gelmesi için elinden geleni yapıyor.
Gerginlik çıktı.
Bu gole şapka çıkar.
Allah.
Maçın son 30 saniyesi.
4-3.
Oradan golü var. Yok böyle bir gol. Yok böyle bir maç. Maç tersine döndü. Havadan vurdu.
Son saniye golü attı Onur.
Durum 5-4. Mükemmel bir gol.
Çıkarttı son saniye golü. Son 15 saniye.
Beraberliği süper güçler mi bozacak? Savunmaya çekildi. Rakibini şaşırtabilecek mi?
Bir reklam son 5 saniye.
Artık son. Aman Allah'ım gole bakın.
Gol! 3 saniye kala.
Şansını üst taraftan deniyor. İşte son düdük.
Pro Efe son 3 saniye kala golü atıyor.
Maç bitti.
İkinci maçta görüşmek üzere.
Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Bak reklam çıktı.
İkinci maç ben oynayayım mı? Ben oynayayım ikinci maç ben oynayayım. Yenilenle ben oynayayım.
Efendim telefondan oyna.
İkinci maç ben oynamak istiyorum.
Hayır. Evet, ver.
Efendim telefon. Sen telefon.
Arkadaşlar Onur vermiyor telefonu ama neyse tamam o zaman devam edelim hadi.
Bak sen telefondan oyna.
Kariyer.
Kariyer deme oğlum ya. Davet etsene birini. Boş ver onu. Kapat onu. Onur'u davet et hadi.
Bak benim oyunum dondu.
Ay yanlış yaptım.
Efe yanlış yaptığını söylüyor.
Çıkıp bir daha gidiyorum arkadaşlar.
Bakayım onu da telefonu onun diyor.
Arkadaşlar çıkıp bastan giriyorum. Ay buradaydı.
Kaybettin diyor. Pro Efe kaybettin. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ne yapalım? Evet. Şimdi ben Efe ile oynayacağım. Gördün mü?
Giriyor.
Hemen bir davet atıyorum sosyalden. Pro Efe 2013.
Giriyor.
Otur Onur. Onur yerine otur.
85 açırıyor.
Abini izle. Tamam. Şu an ben seni bekliyorum.
Açırıyor. Açırdı.
Hazırsan daveti gönderiyorum.
Gönder gitsin.
Gönderiyorum gelsin demiş.
Oyna.
Gönder gelsin dedi. Oynuyoruz. Evet. Bakalım maçın galibi kim olacak? Ben hiçbir zaman maç kaybetmem. Kaybetmeyi sevmeyen bir oyuncuyum. Pro Onur, Pro Efe'ye karşı. Ben Pro Onur oluyorum burada.
Her iki oyuncu sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Oo,
Bakalım kim önce davranacak? İlk gol geldi.
ne çabuk gol yedim. Bir dakika. Hey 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 hey.
Güzel şut.
Olamaz. 2-0 geriye düştüm başlar başlamaz.
Baba şutlar şuradan atıyor.
Bir dakika tamam dur şimdi.
Top ağlarda ve gol.
Hayır otur. 3-0 nasıl oldu ya 2 dakikada? Durun bir dakika daha kendime gelemedim ben ya.
İyi vurdu.
Ve gol. İlk golümü attım.
Baba.
Isındım ısındım. Tamam tamam.
Topu direğin dibine doğru. Allah'ım gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Yukarıdan gol peşinde.
Gel bakalım Berat Efe. Al sana bir kafa. Ama bir dakika gol şimdi gol atmadan duramam.
Sürekli top. Bu kez kafayla gol geldi. İşte bu kadar.
Direkten bir gol izin verdim kendime. 5 yaşında evet.
Boşa özel güç kafayla attı. Gol! Gol kafayla.
Bir dakika bir dakika. Onur uzanma uzanma Onur uzanma. Elimi çeker misin?
Havadan vuruş. Bu gole şapka çıkar.
Chatten babam.
Evet.
Akıl dolu bir vuruş.
Tamam çok güzel.
Kafasını büyüttü. Maçın yarı gol.
Onur aslında
Top ağlarla buluştu.
3 tane dondurma var.
donduruyor.
Tamam bitti.
Mükemmel bir gol. İyi vuruş. Süper bir gol.
7-5. 7-5 oldu.
Kafa vuruşu geldi.
Kafa topu. Hayır hayır.
Fark çok az.
Hayır.
Topu 90'a astı.
8-5 olamaz. Olamaz. Olamaz.
Ayağının içiyle vurdu. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Acaba oyuncular son süper güçlerini ne zaman kullanacak?
Allah.
Hayır hayır hayır. Son süper bir şey.
Buzlama basıldı.
Lan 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 lan.
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
Üf.
Top ağlarda ve
İşte bu. Bunu hep yapıyorum.
Baba hadi.
Bunu hep yapıyorum.
Donduracak mı?
havadan vurdu.
Bir gol daha. İşte bu.
Bu kez kafayla gol geldi.
Baba donduracak mı Efe'yi?
Bir dakika çok heyecanlı.
Büyük kafa süper gücü geldi.
8-7. Koca kafa oldu.
Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik.
Bir gol ve son saniye 8-8.
Gol! Gol! Son!
Pes etme.
Mükemmel bir dönüş gerçekleştiriyor. Şansını üstüne vurdu ve gol!
Olamaz. Gene son 3 saniyede gol attı bu.
Maç bitmek üzere.
Hayır.
Maç sona erdi.
Olamaz. Olamaz.
Son saniyede gol yedim gene.
Baba hadi bu sefer ben senle maç yap.
Ben kaybettim. Adam kazandı. Ne yapalım? Of, çok heyecanlıydı be.
Hı hı.
Maç sona erdi.
Efe'ye karışmayacaksın baba.
Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Evet. Davet hemen sosyal gönderin birbirinize. Bir maç daha yapın baş başa. Evet beyler, son 6 dakikadır maç yapıyoruz. Kaç? 12 dakika mıydı bu videomuz?
Evet.
Maç teklifi geldi, kabul edildi. Hadi Onur yenerse ben Onur'la yapacağım bu sefer.
Ben de daha gelmedi bu.
Yanlış kişiye mi davet gitti? Yanlış şey yaptım galiba. Meydan okuma diyor. Evet. Geri gelin en iyisi. Onur geri gel.
Niye gelmem? Biz sana atacağız. Çık bir daha gir.
Geri gel Onur.
Çık bir daha gir.
Evet, şu an Onur'un girmesini bekliyoruz. Değil mi?
Ekranı sil gel. Ekranı sil diyorum.
O zaman böyle.
Evet diyorum sana.
Evet, çocukları istemiyoruz. Şu an arka seslerine kapalıyız. Pro Onur girdi mi oyuna?
Diyor.
Tamam, seni bekliyoruz hadi.
Aa, nasıldı baba? 3 saniye kara gol atıyorum ben.
Evet, Neden oynuyorsun? Geliyor. Meydan okudu. Bekle. Kabul et. Süper Efe.
Evet.
Evet.
Baba.
Evet, oyun başlıyor. Efe ve Onur'un maçını izliyoruz tekrardan. Rakip bağlandı. Ellerini silmen lazım.
Ama bir şey
Zor bir maç olacak.
Elini yıka. Git elini yıka.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Git elini yıka. Ben oynarım. Çabuk elle. Evet, oyuncu değişikliği.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Havadan vurdu ve işte ilk gol.
Oo, olamaz. Onur ne çabuk gol attı.
Güzel şut.
1-1 oldu.
Fileleri havalandırdı. Aniden büyük kafa kullandı. Gol! Top ağlarla buldu. Oyuncu buz kesti.
Dondurdu, bir dakika, bir dakika, beni dondurdu, bir dakika, tamam ben oynarım. Ellerini yıkadın mı sen?
Mükemmel bir kafa golü. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kendi sahasında işte gol. Çekişme had safhada. Ceza sahasına doğru. Skor 3-3.
Beni yamultun mu?
Havadan vuruş. Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Akıl dolu bir vuruş. Buzladı.
Ey burada da hiç yaramadı.
İyi vurdu.
Gol attı
Fileleri havalandırdı. Havadan vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Maçı yarıladık. Bu fark kapanabilir. Bu kez kafayla gol geldi.
Nasıl kafayla gol geldi? Onur gol attı.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Mükemmel bir kafa golü. İyi vurursa gol olur. Yok böyle bir gol. Gol, gol, gol. Yukarıdan gol peşinde. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Beraberliğin süper bir akıl dolu bir vuruş. Son saniyelerde gol. Maçta son anlar. Kendi kalesine attı.
Beni rezil etti.
İşte son düdük. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı.
Ve son maçımızı yapıyoruz şimdi. Davet gönderin. Şey yapmayın. Kapatın, bekle. Efe davet gönder sosyalden Onur'a.
Ay takım dedim.
Sosyalden davet gönder. Bekle Onur'u. Basma, bekliyorsun.
Efe nasıl kayandırdın?
Meydan okudu ve davet. Kabul et Onur.
Oyna desene.
Evet, şu an bak. Son maçları başlıyor. Son maçımız büyük çekişme.
Arkadaşlar bu videoda hiç kaybetmeyeceğim.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Süper güçle öne geçip rakibinin sağ kafayı büyüttü ve golünü çarptı. Buzlama basıldı. Buzu ağları deldi. Ayağının içiyle vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Onur öne geçti.
Topu direğin dibine doğru gönderdi. Maç şimdi 3-1.
3 oldu.
Harika kurtardı. Ceza sahasına doğru.
2 mi?
Savunmaya çekildi. Bu gole şapka çıkar. Maç bol gollü başladı. İyi vurdu.
Direkten döndü.
Şans. O nasıl bir şut?
Beraberlik.
Yukarıdan gol peşinde. Çivi gibi çaktı.
Yukarıdan gol peşinde ve gol.
Güzel bir kafa vuruşu.
Efe.
Ayağının içiyle vurdu. Kafa vuruşuyla gol geldi. Bir kafa ve gol. Yerden gol peşinde. Çarptı, döndü. Artık kalan son 45 saniye.
<laughs> Allah.
Fark çok az.
Farka bakın.
Allah'ım gol.
Aman Allah'ım. Nasıl bir maç. Çok beraberlik golü mü?
Akıl dolu bir vuruş.
6-4.
Beraberlik için baskı var. İyi vurursa gol olur. Gol!
Oo, 6-6 oldu. Efe yakaladı beraberliği, yakaladı Efe.
Bu beraberlik bozulacak mı?
Kendi kalesine bir gol mü?
Güzel şut.
Hadi. Kafa ya.
Maçta son düzlüğe girildi.
İki takım da gol yeme riskini almıyor ve zamanı oynuyor.
Hayır vermiyor.
Direkleri dövüyor. Havadan vurdu.
Özel gücünü.
Büyük kafa. Mükemmel bir gol.
<laughs> Adamı korkuttu. Kafayı büyüterek adamı.
Güçler bitti. Şimdi hata yapan bu kez kafayla gol geldi.
Bekliyor. Maç sonunda Efe öne geçti.
Bu maça yürek dayanmaz. Oradan golü var.
Oo, oradan golü vardı. Son 6 saniye.
Mükemmel bir son saniye golü. Maç bitmek üzere. Top 90'a taktı.
5 saniye Efe'nin golü attı. Onur pes etti. Bir sonraki görüşmek üzere
Ve maç bitti.
Evet.
arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter.
90 saniye bitti.
Hoşçakalın.